Her yaşta ancak özellikle de çocuklarda internet bağımlılığının tehlikeli boyutlara varması aileleri tedirgin ediyor. Bu konudaki sorunların korkutucu boyutlara varması üzerine Türkiye'de bir ilk gerçekleştirildi. Bir devlet hastanesinde internet bağımlılığı polikliniği kuruldu.
Bazen abartıp böyle sekiz saat bile kalabilirim.
Bilgisayar başından kalkmadığı için işte kan pıhtılaşmasından kaynaklanan ölümler var.
Ne uyuşturucu ne sigara bağımlılığı, çağın vebası internet bağımlılığı sinsice ilerledi, ölümlere bile sebep oldu. Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde internet bağımlılığı polikliniği kuruldu. Türkiye'de bu bir ilk ve daha duyurulmadan onlarca talep yağdı. En çok çocuklar bağımlı.
Akşam on ikide oturuyorum, sabah altı buçuğa kadar duruyorum.
Özellikle bu ergen çocuklar oyun bağımlısı, özellikle erkeklerde çok fazla.
Engel olamıyorum.
Masa başından kalkmadığı için altına işte e, tuvaletini yapan, yemek yemeyen, işte uzun zamandır yıkanmayan kişiler var.
Uzun saatler boyunca bilgisayar başında oturmak ani kan pıhtılaşmasına ve ölümlere neden oldu. yirmi yaşındaki Chris onlardan biriydi. on iki saat boyunca internette oyun oynadı, aniden fenalaşarak yere yığıldı.
Kaldıramasın da her eve lazım.
Bunları ailesi de artık çaresiz kalıyor ve hayatı bilgisayarın başında geçiyor.
İnternet bağımlılığının tek tehlikesi ölüm ve hastalık getirmesi değil.
Ailesiyle ilgili sorun yaşamaya başlıyor, internet kullanımı ile ilgili boşanacak noktaya geliyorlar, işlerini aksatıyor, işten işte atılacak noktaya geliyor.
Ve Türk doktorlar harekete geçti. Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi bir poliklinik kurdu. İlaçla tedavisi yok. Tek çare terapiler. Uyuşturucudan bile daha tehlikeli olabilir çünkü masum gözüküyor, sinsice ilerliyor.
Günde ablacığım ödevimi yapınca beş altı saat giriyoruz.
NASA'da geliştirilen bir cihaz hastaların umudu oldu. Çünkü bu cihaz hastalık oluşmadan